Uşak Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde öğrencilerimizin öncelikle İslami ilimlere vukufiyet sağlamasını ve İslam ahlakıyla donanmasını amaç ediniyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İslami ilimleri temel kaynaklarından okuyup anlayabilen öğrencilerimizin diğer dinler hakkında da bilgi sahibi olmasını sağlıyoruz.
2012'de açılan benzer fakültelere göre iyi bir kadro ile lisans öğretimi yanında yüksek lisans ve doktora programları ve bilimsel araştırmalarla eğitim sistemimize, Türk eğitim sistemine katkı sunmaya devam ediyoruz.
Bizler bu fakültede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden ayrılmayacak, tüm insanlığa faydalı olacak nesiller yetiştirme gayretindeyiz. Bu fakültede dinimizi doğru şekilde öğrenecek ve topluma doğru şekilde öğretecek, toplumun din hizmetlerini yürütecek muallimler, önderler ve gönül erleri yetiştiriyoruz.
Ve kendilerinden sonrakilere de aktarabilecek donanımda yetişecek olan kişilerdir. Bunları biz inşallah iyi bir şekilde yetiştirip Müslümanların, ülkemizin hizmetine bunları göndermeyi düşünüyoruz.
İbadet deyince aklımıza gelen nedir? Namaz, oruç, zekat, hac, kurban gibi böyle belli başlı dua gibi zikir, istiğfar, tevbe gibi şekli şemali olmayan veya özel olarak Allah için yapması gereken ibadetler.
Üniversitenin içerisinde en huzurlu fakülte olduğumuzu çok rahatlıkla ifade edebilirim. Öğrencilerimiz için şunu da söylemek lazım. Uşak olarak bizim İstanbul'a yakınlığımız 4 saat, Ankara'ya yakınlığımız 3 saat, İzmir'e yakınlığımız 1,5 saat, Antalya'ya yakınlığımız 3,5 saat. Yani biz tam orta bir yerdeyiz ve netice itibariyle de şöyle diyorum. Öğrencilerimizin hem hava yolu hem karayolu hem de tren yoluyla seyahat etme ve buraya ulaşma ve memleketlerine gitme gibi bir avantajları da var.
Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle gençlerimiz hem dünyayı hem ahireti önemli bir şekilde anlamakta ve enerji toplamaktadırlar. Böylece ufkumuz, yani hem Türkiye'nin ufku hem onların ufku açılmakta ve geleceğe daha umutla bakmaktadırlar.
Fakültemizde Arapça hazırlık ile beraber 5 yıl eğitim verilmektedir.
وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا.
Pedagojik formasyon dersleri de fakültemiz müfredatına dahildir. Öğrencilerimiz kampüs içerisinde ve çevresinde bulunan KYK yurtları ve özel yurtlarda kalma imkanına sahiplerdir. Türkiye Diyanet Vakfı, fakültemizle yapmış olduğu protokol çerçevesinde hazırlık ve birinci sınıfta okuyan kız öğrencilere kontenjan dahilinde yurt, burs ve eğitim imkanı sunmaktadır. Fakültemizin akademik anlamda ulaştığı seviyenin önemli göstergelerinden biri de yılda iki kez yayınlanan İslami ilimlere dair makale ve yazılardan müteşekkil Rusuh dergisidir. Fakülte kütüphanemiz ve üniversitemizin merkez kütüphanesi öğrencilerimizin istifadesine açıktır. Fakülte kütüphanemizde görme engelli öğrencilerimiz için eserler de mevcuttur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uşak Üniversitesi İslami İlimler Fakültesini seçmemin sebebi Ege Bölgesi kapsamında akademik kadro olarak doçent ve profesör sayılarının yüksek olmasıdır. Sizler de eğitim süreci içerisinde profesör ve doçent sayılarının yüksek olduğu bir süreçte eğitiminizi tamamlamak istiyorsanız fakültemizi tercih edebilirsiniz.
Sevgili öğrenciler, ilk tercihlerinizin arasında Uşak Üniversitesi İslami İlimler Fakültesini de yer vermenizi bekliyoruz.
Uşak Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi ailesi olarak sizleri de aramızda görmekten büyük bir memnuniyet duyarız.